Herkese selamlar. Yoğun bir video olacak ama kısa tutmaya gayret edeceğim. Çok konuyla geçeceğim. O kadar çok saçmalık oluyor ki her birine birkaç cümleyle değinmesek olmaz. Hem samimiyet hem beceri değerlendirmesi yapacağım. Kuntz'un Ermenistan maçı sonrası içinde bulunacağı durum. Jesus'un cezasının sebebi. Jesus itirazdan atılmamış. Fenerbahçe'nin taraftarının deplasmandaki alkışlanan performansının katkısının kulübe zararı. Ali Koç ve Dursun Özbek'e verilen cezalar, Fenerbahçe ve Galatasaray'a verilen cezalar. Milli takımlardaki yapılanma, Türk futbol ekolünü oluşturacak genç teknik direktörler. Ümraniye Spor Başkanı'nın küme düşmenin kaldırılacağı konuşuluyor demeci Beşiktaş'ın UEFA'ya yapacağı itirazın doğuracağı sonuçlar. Hepsi bu videoda var. Kanalıma abone olmanızı, beğeni ve eleştirilerinizi yollamanızı rica ediyorum. Bundan sonra eleştiri ve yorumları da cevaplamaya gayret edeceğim. Biz Kuntz'la birlikte çalışmaya başladıktan sonra Lüksemburg'la 3-3 berabere kaldık. Faroe Adaları'na 2-1 kaybettik ve Kuntz çıktı, dedi ki biz C liginden B ligine çıktık. Bu sonuçları abartmamak lazım. Türk futbolunun seviyesi bu. Kuntz Almanya'da hatırı sayılır bir maaş karşılığında muhtemelen Türkiye Futbol Federasyonu'ndan izin alarak yorum yapıyor. Türk futbolunun seviyesi bu. Faroe Adaları ve Lüksemburg düzeyinde diyen bir adam hala özür dilemedi ve dün verdiği demeçte de hedefin Almanya'da yapılacak finallere katılmak olduğunu söylüyor. Hırvatistan'ı geçmeyi planlıyor. Bu seviyedeki bir takımın finallere gitmesi söz konusu olabilir mi? Türkiye Futbol Federasyonu'ndan 1 milyon 100 bin euro maaş alan, hafta sonlarında gidip çoğu hafta sonunda Almanya'da Alman Ligi'ni yorumlayan Kuntz özür dilemeden görevine devam edemez. Ermenistan ve Hırvatistan müsabakaları kaybedilirse de kendisine hayırlı yolculuk, boynu bükük olarak veda eder. Teksas tribünündeki taraftarlar milli maça, Hırvatistan maçına takımı desteklemeye gitmek istemeyeceklerini, <laughs> gitmeyeceklerini belirtmişler. Bursaspor'a verilen ve sonra 6+1'e düşen ceza sebebiyle Türkiye Futbol Federasyonu yanlı buldukları için milli takımı desteklemeyeceklermiş. Amedspor'a ilk maçta yapılanların rövanşını almak için şiddet üreten Ve ceza alan, vatana bağlılıklarıyla bunu açıklayan Bursasporlular milli müsabakada milli takımda oynayan futbolcuları desteklemeyeceklermiş. Detayına girmeyeyim aldıkları cezanın. Milli takım seyircisiz kalmaz. Teksaslılar da bunu yapmaz. Fenerbahçe'de bu hafta Jesus ne kadar ceza alacak falan çok konuşuldu. Jesus Sevilla maçından sonra yaptığı açıklamadan dolayı tam bir hafta sonra sadece 130 bin liralık bir para cezasına çarptırıldı. Jesus için 5.000 euro bahşiş sayılabilecek bir paradır. Adamın dediği Türkiye'de futbol sahada oynanmıyor lafı orada duruyor. Bizimle kafa yapmaya devam ediyor. Jesus Alanyaspor maçında oyundan atıldı. İletişim o kadar berbat ki ben hakeme itirazdan atıldığını sanıyordum. Türkiye Futbol Federasyonu'nun disiplin kurulunun yaptığı açıklamada Jesus'un bir maç soyunma odasına girme yasağı sebebi rakip takım mensubuna sportmenliğe aykırı hareket. Yani Jesus'un sahanın içine girmesi, o öfkeli öfkeli bağıra bağıra konuşmalarının falan cezai bir karşılığı yok arkadaşlar. Herkesin haberi olsun. Herkes bunun üzerinden konuşsun. Fenerbahçe taraftarını, yani aslında Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray taraftarlarını bütün gazeteciler övmelere doyamaz. Fenerbahçe Sevilla'ya elendi. Neden elendi? Takım ritim yakalamışken çakmak fırlatan taraftarlar yüzünden ritim bozuldu. Sevilla nefes aldı. Sevilla Avrupa yolculuğuna devam ederken Fenerbahçe ligimizde kaldı. O övülen Fenerbahçe taraftarının küfürlü ve çirkin tezahüratından dolayı Fenerbahçe gene çuvalla para cezası yedi. 230 bin lira galiba. Fenerbahçe bu sezon 12 deplasmana çıktı. Galatasaray ve Trabzonspor maçlarında seyirci yoktu. Yani 10 deplasman 8. kez küfürlü tezahürat ettikleri için kulübüne 1 milyon 200 bin lira, 1 milyon 300 bin lira para ödetti Fenerbahçe taraftarı ve büyük Fenerbahçe taraftarı. Bu arada Passolig'e de soruyorum. Hep aynı taraftarlar bir sonraki deplasmanda küfretmeyi başarıyorlar ve bir sonraki deplasmanda ceza çekeceği söyleniyor. Bu saçma sapan uygulamadan vazgeçmeyecek misiniz?
Ali Koç'a internet sitesinde yapılan açıklamalardan dolayı 200 bin lira, Dursun Özbek'e 21 gün hak mahrumiyeti ve 50 bin lira para. Yani artık 21 gün hak mahrumiyetini de paraya çeviriyorlar 10 bin liradan. Dursun Özbek'e 260 bin lira ceza. Türk futbolunu kaosun göbeğine sürüklemenin parasal karşılığı bu. Resmi internet sitelerinden yapılan paylaşımlara da 200'er bin lira para cezası vermişler. Az vermişler. Çünkü ikişer defa sistemi, sistemin içindeki aktörleri değersizleştiren, hakaret eden, üç paralık eden tweet serilerinin hepsini bir bütün kabul edip 200 bin lira ceza vermek egemenlerden kaçmaktır, kavgaya girmemektir. Bu arada Lale Orta ne oldu? Lale Orta gerçeklerin öğrenmesi adına yayıncı kuruluşa müdahale ettiğini kabul etti de Murat Caner istifa etti de neymiş efendim, EYT'ymiş, programlar müdürü baskıdan dolayı istifa etti. Kendisiyle görüşmedim. Ama bütün bu polemikler sürerken Fenerbahçe maçını Galatasaray maçının sonucuna etki eden siyah beyaz hatayı yapan hakemler ve VAR hakemlerinin başına ne geldi? Bekleyeceğiz, göreceğiz. Anadolu Ajansı ya da TRT'de değil, resmi internet sitesinde açıklama yapamayan Lale Orta'nın kararını icraatından anlayacağız, göreceğiz. Türkiye Futbol Federasyonu benim haftalardır yaptığım yayın sonunda artık milli maçlar başlarken Orhan Şam, Sabri Sarıoğlu, Selçuk Erdoğan, Uğur İnceman ve Volkan Arslan'ı milli takım teknik direktörü ya da antrenörü yaptı. Büyük çoğunluğu kariyerinde antrenör olarak hiç çalışmamış, pro lisansa sahip olmayan bu kardeşlerimizi göreve getirirken de şöyle ifade kullandılar. UEFA antrenörlük lisansı olan yeni nesil ve genç Türk antrenörleri Türk Futbol Ekolü oluşturmak amacıyla hazırlanan proje çerçevesinde TFF'de göreve başladı. Yeni Türk Futbol Ekolü oluşturma niyetindeki Türkiye Futbol Federasyonu yönetenlere ve Hamit Altıntop'a soruyorum. Stefan Kuntz göreve gittikten sonra A milli takımın başına kim geçecek? Ümit Milli Takım hocası mı geçecek? Türk Futbol Ekolü çerçevesinde yeni oluşturulacak projeye Kapsamında TFF'de göreve başlamak ne demek? Türk futbol ekolü oluşturmak amacıyla oluşturulan projede deneyimli, altyapılarda çalışmış, milli takımlarda da oynamış, futbolculuk geçmişi olan, akademik birikimi olan başka insan yok muydu? Bu kardeşlerimizin hepsine başarılar diliyoruz. Ama yeni oluşacak Türk futbol ekolü çerçevesinde bir 10-15 sene içinde bu genç kardeşlerimizden hiçbirinin adının A milli takımla da anılmayacağını biliyoruz. Milli takımlar genç antrenör yetiştirme yeri değildir. Milli takımlar genç oyuncuları yarıştırma yeridir. Ve milli takım kültürüne alıştırma yeridir. Milli takımlar genç antrenör yetiştirme yeri değildir. Ümraniye Spor Başkanı Tarık Aksar'ın bir demeci düştü medyaya. Biliyorsunuz Türkiye Futbol Federasyonu çok acele bir kararla 17 Şubat'ta başlayacak demişti depremden sonra. Başlayamaz demişti. Mart'ın başında başladı. Türkiye Futbol Federasyonu ligden çekilen takımların maçlarının ne olacağına ilişkin bir karar açıklarken küme düşecek takım sayısını resmen açıklamamıştı ve daha bu hafta hem Süper Lig'den hem 1. Lig'den ikişer takım düşeceğini açıkladı. Keşke bu ilk kararı açıklarken bunu yapsaydı ama Ümraniye Spor Başkanı bakın Tarık Aksar ne diyor? Lig bitecek. Böyle laflar dolaşıyor ortalıkta diyor. Lig bitecek, şampiyonlar Avrupa Kupası'na gidecekler belli olacak ve küme düşme kaldırılacak diye konuşuyorlar diyor. Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu Türkiye Süper Ligi'nde bir kulübün başkanlığını yapan bir insanın demecini hemen bugün, bu saat, bu dakika yanıtlamak zorunda. Bu yapboz oyunu mu? Bu sadece siyasetçilerin yönettiği bir organizasyon olamaz. Yarışma kültürünü öldüremezsiniz. Bazı kulüpler düşer, içimiz kan ağlaya ağlaya, bazı kulüpler çıkar. Yarışmanın doğal sonucu budur. Hangi siyasetçiden ne baskı geliyorsa gelsin, küme düşme kaldırılamaz. Öte yandan ben tüm kulüpleri de kutluyorum. Sadece iki takımın düşmesini kabul etmişler. Liglerin sayısı 20'ye çıkıyor. Geçen sene de takım sayısının artmasını kabul etmişlerdi. Türkiye futbolunun geliri 5'te 1'e düşmüşken onu 18 kulüp paylaşacakken 20 kulübün paylaşmayı kabul etmesi, ekonomik anlamda yeni zorlukları göze alması da bence alkışlanacak bir şey ama sezon başında bir karar açıklarsınız, sezon sonunda takımlar ona göre düşer çıkar. Bu kadar arabeskten bıktım. Öte yandan Beşiktaş'ın UEFA'ya yapacağı başvuru ile ilgili haberler çıkıp çıkıp duruyor. Kimse bunu yalanlamıyor. Beşiktaş UEFA'ya lütfen başvurmayın.
Çünkü hangi hukukçularla çalışıyorsunuz, nasıl çalışıyorsunuz bilmiyorum ama UEFA bunu, bu benim yetki alanımda değil, bu sizin iç işiniz deyip geri çevirecek. Bunu bir gazeteci olarak, eski bir gazeteci olarak ben bilirken hukukçular bilmez mi? UEFA'nın kendi organizasyonu içinde verdiği karar emsal kabul edilerek ya sizin kararınız çok güzel, bizde farklı uyguluyorlar, gelin bizimkini düzeltin derseniz birader orası sizin mahalle. Sizin mahalledeki muhtara gidin, siz seçtiniz onu diyecekler. Bizim mahallenin muhtarı da ihtiyar heyetine, tahkim kuruluna gönderecek. Diyecek ki siz itirazınızı Beşiktaş reddettikten, Beşiktaş'ın itirazı Kasımpaşa ederse onun itirazı reddedildikten sonra da tahkime gidecek. Tahkim de diyecek ki benzer Samsunspor olayında olduğu gibi deprem, sel felaketi, trafik kazası gibi ligden çekilen takımların müsabakalarında Türkiye Futbol Federasyonu tarihinde hep oynanan maçlar geçerli sayılmıştır diyecekler. Bununla havanda su dövmenin hiçbir anlamı yok. Beşiktaş kendisini haklı bulduğu bu itirazı içeride yapmak ve içerideki tahkim kurulunu ikna etmek zorunda. UEFA'dan hiçbir şey çıkmaz. Öte yandan benim görüşümü biliyorsunuz. Ben çok net bir şekilde depremde hayatını kaybeden Atsu'nun o günkü yaşadığı sevincin, Taner Savut'un rahmetlinin yaşadığı sevincin kaybolup gitmemesi için, o maç yok sayılmaması için, spora sadakat gerektiği için maçların hepsinin geçerli sayılması gerektiğini düşünmüştüm. Tabii ki bu başvuru ve maçların oynanmamış olmasını istemek meşru bir taleptir. Kimse hakaret edemez. Etmesin, saygısızlık da etmesin. Çünkü bir yarışın içindeyiz ve itirazın bir mantığı var. Bence bir spor adamı olarak hiç kimse oynanmış maçların yok sayılmasını istememeli. Çünkü bu duyguyu, bu anıyı, anıları yok etmemek lazım. Bazen de talihsizlikler sizi bulur. Diyelim, konuyu burada bugünlük bağlayalım. Mehmet Demirkol şahane bir soru sormuş. Mehmet Demirkol demiş ki, sanıyorum o da benim düşündüğüm gibi düşünüyor. Videonun tamamını seyredemedim ama Fenerbahçe ya da Galatasaray bu durumda olsaydı siz bu kararı bu kadar rahatça verecek misiniz demiş.
Vermeyeceklerdi tabii, bunu da hepimiz biliyoruz. Ey Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu Başkan ve yöneticileri ve başkanlığa aday olan insanlar, artık bir anayasaya, futbolun anayasasına sadık olun. Şimdi bak, Mehmet Demirkol'da o duygu var, bende o duygu var. Büyük çoğunlukta o duygu var. Kamuoyu desteği çok daha yüksek olan iki büyük kulübün aleyhine karar almakta bu kadar rahat davranamazsınız. Ama verdiğiniz karar bu sefer bence doğru. Emsallerine bakarsak. Şu duyguyu, güven duygusunu tekrar tesis etmek zorundasınız. Buna başkan ve yöneticileri dahil etmek zorundasınız. Eyyamdan vazgeçmek zorundasınız. Siyasetin karşısında diz çökmekten vazgeçmek zorundasınız. Spor adamı gibi davranmak zorundasınız. Ortada hiç kimsenin birbirine saygı göstermediği, sonuçlara inanmadığı, hataların hep maksatlı yapıldığını düşündüğü bir kara düzen almış başını gidiyor. Artık yeter deyin, bir yerden başlayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.